AK Parti oy vereniyle, Milliyetçi Hareket Partisi ümit edeniyle, iktidar arkasında dua eden, destek vereniyle bizim mesuliyetimizdedir. Ben AK Parti'ye, M H P'ye, ben Cumhur İttifakı'na, iktidara bir siyasi hasma konuşur gibi konuşmuyorum. Bir kardeşe konuşur gibi konuşuyorum. Yaptıklarınızın mahcubiyetini duyarak konuşuyorum. Keşke yapmasaydınız irademin içerisinde sizin yaptıklarınızdan utanan bir mesûliyetle taşıyorum. Ülküsünün mürüvvetini görememişlere, ülkesini ayağa kaldırmak için bedel ödediği halde ülkesinin bereketi bolluğu vesilesi olamamışlığın mahcubiyetiyle artık son kavgaya hazırlananlara. Partimizi kuruyoruz. İlanı için Türkiye'nin dört bir tarafından uzağı yakın ederek geldiniz. Memleketinizin bu zor gününe ümit olmak için zahmet çektiniz. İnanın, itimat edin. Bu salondaki coşkunuz, salonun dışına taşan coşkunuz, memleketinizin yarın ne olacağız endişelerine çok iyi geldi. Partimizi bu coşkuya, memleketi yeniden ayağa kaldıracak ikinci yüzyıl mesuliyetine, bir parti münakaşasına değil, seksen beş milyonu bir ve beraber etme ciddiyetine kuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Başlıyoruz.